İznik Sarıağıl Köyü Muhtarı Cemalettin Küçük. Köyümüze hoş geldiniz. Ee, önce köyümüzü tanıtalım. Köyümüz e, bin dokuz yüz doksan üç Macur diye anlarız. bin sekiz yüz doksan üçten gelme. Köyümüz e, aslen e, Bulgaristan'ın Aydos kazasından gelme Kiremitlik, Kızılcık nahiyelerinden toplanmış burada. Şu anda e, onların devamlı şey yapıyoruz ama bizim bir kökümüz de Kiremitlik'te olduğunu söylüyorlar hala. Gerçi gidip görmedik ama nasip olursa yine de gideriz oradan. Köyümüzün e, geçim kaynaklarından önce e, yüz yetmiş üç seçmeni bulunur. iki yüz elli, üç yüz, dört yüzü yazın çoğalır. İnsan halkı şeyimiz böyle. Genellikle insanlarımız dışarıda göç halindedir. Ee, burada diyebilirim ki en genç benim, diğerleri hepsi dışarıdadır. Köyümüzün geçim kaynağı üzümcülüktü. Tü diyorum, pek kalmadı. Ceviz, erik. Şimdi de bir kekik merakımız var bir arkadaşlar. Buna da şey saldılar. Genellikle cevize başladık. Emekliler ne yapıyorsa onu yapıyoruz ama sizi ancak bu müzemizi tanıttık. Müzemize davet ediyoruz. Bu müzemiz nedir? Müzemiz köyümüzün kuruluşunda sebep olan, daha doğrusu rahmetli hanımın anısına düşündüğüm, Gülseren Küçük vefat etti. Onun anısına e, müzeyi açtık. Kendisi bu işe çok meraklıydı ama ben bütün köyü yardımı köylünden aldım. İnsanlar bu şeyi vermeseydi ben müzeyi kuramazdım. İnsan bir kişi tek başına bir şey değildir. Herkes yardım ettiler bana. Eşyalardan hiçbirine para alınmamıştır. Herkes hibedir. Geliyor. Devamı da gelecektir. Ayrıca da giriş müzemiz budur. Giriş müzemiz budur. Bakalım bakalım gezelim neler var burada. Tereyağı makinemiz. Bu içeride şey vardır. Dönen bir kısım vardır şöyle. Ekmek teknemiz. Ee, kapkacaklarımız. Terazilerimiz. Ee, bunlar ellik oraktır. Bunlar genellikle atlama geçiyoruz ama orak biçmek için şeydir. Şimdi çakmak taşımız.
Es geçiyoruz biraz. Geçiyoruz. Susaklarımız. Mısır makinemiz. Mısır makinemiz. Atıyoruz mısırı, kendine soyulmuş olarak çıkarıyor. Ee, bunu hepsini söylemiyoruz ki gelin merak edin yerinde görün diye. Burada bir kendimize bir şey bıraktık. Mısır, şey pardon, e, buğday ayırma makinesi. Buğday ayırma makinesi. Geliyoruz böyle. E, berber koltuğumuz, taş takımlarımız. Esas müzenin kurulmasına sebep olan Gülseren Küçük'ün özel eşyası. Ha, bu da anasından sakladığı eşya yani. Böyle e, hasırlarımız. E, burası da ağa sofrası. Misafir ağırlarız burada. Siz de bekleriz. Bu tabakların boş olduğuna bakma. Gelirseniz doldururuz bunları. Geliyoruz böyle. Yani bu gelin iki yüz elli sene olduğunu tahmin ediyoruz. Çünkü anamın da anasından kalmış. Bunları iki üç nesil kayboldu gitti. Özel yapılmışlar bunlar. Bu taşlar kesiyor şeyi, saman haline getiriyor. Semerler, e, hamutlar, hayvan hamutları, gene hırkalar, heybeler, e, size damat çevresi dedim. Damat gittiği zaman kız tarafına bunu gönderiyormuş. Bu da kız tarafı erkek tarafına veriyormuş mendil. E vallahi ben milletin yalancısıyım, bana öyle söylediler. Geliyoruz çalışan eşyalarımız. Bu da yorgan yüzü diyoruz. Ama burada dokunmuş bir şey. Size kısa kestim. Yerinde görmenizi tavsiye ederim. E, bu arada İznik Belediyesi Yayın İşleri Müdürlüğü olaraktan geldiniz, gördünüz. Belediye Başkanıma dahi çok teşekkür ederim. Kaan Başkanıma Allah razı olsun, geldiniz, gördünüz. Burası zaten benim değil, burası herkesin. Sizin sayenizde biz de kendimizi tanıtıyoruz. İznik'i tanıtacağız.
Köyümüze ilk kuruluş tarihi Bulgaristan Muhacirleri denilen Bulgaristan'ın kısacık köyünden gelme beş altı hane gelmişler. Yerleşim alanı olarak burayı keşfetmişler ve aşağıki çeşme denilen şu bizim köyün ortasında suyu bulmuşlar ve buraya yerleşim olur diye kendi kendine karar verip bir de buranın adını koyalım demişler. Şu yukarıda mezarlığın yanında sarı sarı çiçekleri görmüşler. Sarı sarı çiçekleri görünce burası su bulmuşlar. Bir de sarı çiçekleri görünce Sarıağıl diye burayı yerleşim alanı olarak kurulmuş ve bundan seksen sene önce bu hale gelmişiz. Ama köyümüzde de kimsecikler pek kalmadı. Hep yaşlı, emekli tayfası kalmıştır. E, durum bundan ibaret.
Vallahi biz çocukken güzelce oynatmadılar bizi arkadaşlar. Biz hayvan güderdik, tütün yapardık hani. Öyleydi. İşe giderdik hep. Evet, burada okuduk, bu okulda okuduk. Buralarda oynadık hani. Komşuluğumuz çok iyi. Biz birbirimizi çok tutarız. Herkes birbirini tanır. Hani hepimiz akraba gibi bir şeyiz yani. Öyle o damatımız, o dünürümüz, o komşumuz, o anne baba, o teyze öyle. Hani yabancı yok köyümüzde. Önceden öküzler vardı, çift sürülüydü. Şimdi gençler onunla uğraşmak istemiyor. Herkes hani dışarı kaçtı. Tarlalar ekilmeyince, geçim sıkıntısı olunca herkes fabrikalara girdi. Toprakla kim uğraşacak? Fasulye ekiliyor, domates, o da genç varsa ekiliyor. Yani bizim gibi yaşlılar biz bir şey yapamıyoruz artık. Zamanla her şeyi yaptık da. Şimdi yaşlandık. Çocuk yok. Kızlar varken ne yapardık? Halı yaptık. Herekeden halı yaptık. dört beş tane halı dokudum ben. Yağlama deriz. Hani başka tarafta katlama da denir. Yağlama deriz. Bir de inşa hamurundan yaparız, onu pişi pişiririz. E, börek yaparız, çarşaf böreği açarız. Kendimiz ekmek yaparız.
Burası bizim eskiden dibek taşımız. Babaannemizin gününden yani. Biz bundan geçim sağlarız. Öyle tarhana yok, şey yok. Yemeğin üstüne bunu atarız. Salça yerine kullanırız. Annemiz babamız bunu gösterdi, babaannemiz bunu gösterdi. Biz bir görenek olarak bunu yaparız. Arkadaşlarımızla toplaşırız, kız arkadaşlarımız böyle anlaşırız. Burada oynarız, gülüş, cümbüş, çalarız, bunları döveriz, evimize gideriz, sohbet ederiz, el işi yaparız, tütünler yaparız. Halı yaptık, çok şeyler yaptık yani hatıra olarak. Bunu yeşil kuruttuk, astık böyle sırıklarımıza böyle çok bunlar yani. Bunları dövüp bunları satıyoruz arkadaş aralarımızda. Birbirimizin olmadığımız zaman veriyoruz. Anlaşıyoruz yani. Komşuluk hakkımız çok iyi yani. Arkadaşlık hakkımız çok iyi. Bu dibek eskiden tarihi eser gibi böyle. Bunu hep kullanırız yani buralarda.
Horozumun tüsü kara, yumurtası elli para, hanım gitti eski dara, bil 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 bil, kuşum bil bil bil, hayvili gaga horaz kayboldu.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim.
Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.